Tamam, siz oturun, ben sizinle ilgileneceğim hemen. Hocam günaydın, çok kalabalık bugün. İlk hastanız poliklinik 2'de şikayeti nezleymiş. Buyurun.
Selam. Nedir sorun?
Hocam ben hemşireye burnum akıyor dedim ama aslında akmıyor. Sanırım frengi veya bel soğukluğu kaptım.
Cinsel yolla bulaşan bir hastalık kaptım galiba.
Doktor bey, hemşireye şikayetimi nezle diye iletmiştim. Benim derdim başka.
Hı. Ne acaba?
Zührevi bir rahatsızlığa yakalandım galiba.
Ay sen hemşire. Hoppa!
Evet. Kusura bakmayın. Bir saniyenizi alacağım. Önlük mönlük yok ama ben de bir doktorum. Tamam, güvenli ellerdesiniz. Şimdi nezle olanlar, burnu akanlar, hapşıranlar vesaire biliyorsunuz detayları. Ama gerçekten, üç kağıt değil, gerçekten nezle olanlar. Şimdi ben sizden bu nezle olan arkadaşların, ama yani bu hemşire hanıma burada nezle yazdırıp da içeri gelip yok efendim ben nezle değildim de utandım, sıkıldım, söyleyemedim. Aslında başka bir rahatsızlığım vardı. Yapanları kastetmiyorum. Gerçekten nezle olanlar bir zahmet bir elleri bir kaldırsın bakalım. Hadi görelim elleri. Elleri görelim, eller havaya. Haydi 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 haydi. Çekinmek yok. Şu elleri bir görelim. Kalksın eller.
Evet, şimdi sizlerden ricam lütfen sıcacık evlerinize dönün. Güzel bir dinlenin. Kendinize bir ıhlamur mu, adaçayı mı ne demlerseniz ondan demleyin. Mendillerinizi alın yanına, tuzlu suyla gargaranızı yapın. Bir iki güne bir şeyciniz kalmayacak, tamam? Yığılma yapmayalım burada. Şimdi o diğer üçkağıtçı olan arkadaşlar, yani sıkıntıları olup da tam anlamıyla utanıp sıkılıp bize söyleyemeyen arkadaşlar da kusura bakmasınlar, onlara ben artık bakamayacağım. Benim çünkü burama geldi. Tamam mı? Fakat burada Aysel Hemşire Hanım var. Aysel Hemşire Hanım hastanemizin müstesna hemşirelerinden, kendisi size yine hastanemizin en değerli hocalarından birini ayarlayacak. Sizi o hocamıza sevk edeceğiz. Tamam. Ben de izniniz...
Ateş, bu konuda anlaştık. Bir hafta dedik. Yani 7 gün.
Başım ağrıyor. Başım patlıyor.
Hocam sakinleştiriciye getireyim mi?
Başım ağrıyor. Gerek yok. Gerek yok sakinleştiriciye.
Tamam, bakabilir miyim? Sakin olur musunuz? Sakin olun. Tamam, bakabilir miyim? Tamam, beni duyuyor musunuz? Geç kaldın. Geç kaldın.
Yok yok, tam zamanında. Ver bakalım.
Adamı biraz önce ne verdin?
Bir doz paralitik verdim. Felç edici bir şey.
Adamı niye felç ettin şimdi?
E ne yapsaydık? Deli danalar gibi koşturuyor. Hastane burası. Bağır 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 bağır. Olur mu böyle şey? Hadi. Sedye hadi. Nerede sedye?
Koş!
Paralitik solunumunu durdurdu. Böyle hipoksik kalmaya devam ederse arkadaş gidici. Hadi kaldırın.
Ateş, adam hala acı çekiyor. Görmüyor musun?
İyi ama en azından sessiz sessiz kendi içinde çekiyor acısını. Olması gerektiği gibi. Çabuk çabuk çabuk. Ne diyorsun? Poliklinik yapmaya devam mı edeyim? Yoksa bu etrafta deli danalar gibi koşturan, hastaneyi birbirine katan, yüksek nabızlı, psikotik davranışlar içerisindeki ağrıdan ölmek üzere olan adamcağızın nesi var? Onu mu anlamaya çalışalım? Bence tam bir olay yeri inceleme vakası. Sen bilirsin. Bir beyaz tahtaya yazasım geldi vallahi. Baş dönmesi, psikotik davranışlar. Hı?
Paralitikin etkisi geçince uyutmak için 5 cc haloperidol verdik.
Sağ kulakta ağrı, baş dönmesi, psikotik davranışlar. Hadi bakalım. Olay yeri inceleme, saksı zamanı gelsin.
Hocam hemşireler adam koştururken iki elle kafasını tuttuğunu söyledi. Neden kulak?
Neden kulak? Baş dönmesi. Sorun her neyse iç kulağını etkiledi.
Daireler çizerek koşması başı dönüyor anlamına gelmez ama.
Daireler çizerek koşmuyordu. Dikdörtgen çizerek koşuyordu. Yamuk bir dikdörtgen ama.
Akustik nörinomu olup oradan kanamış olabilir.
Bravo. Harika. Her şeyi açıklar. Öyle değil mi? Baş dönmesini açıklar. Ağrıları açıklar. Daha ne açıklasın? Ha? Hadi MR. Tabii başka bir derdi yoksa. Başka bir şey de olabilir.
Ağrı her şeyin sebebi ise nasıl başka bir şey olabilir ki?
Her şey değil. Hemen hemen her şeyi açıklar. Ne olabilir acaba? Hadi bakalım saksı zamanı. Gelsin.
Önceden psikotik bir kriz geçirip kendine zarar verdiyse kulağına da hasar vermiş olabilir.
Bravo, harika. O zaman ne yapıyoruz? Tam kapsamlı psikiyatrik bir değerlendirme yapıyoruz. Kaçma. Sıra sende. Sen bir şey söylemedin.
Ben Mehmet Ali'ye katılıyorum.
Yok öyle, ben Mehmet Ali'ye katılıyorum. Yok öyle, sen de bir şey söyleyeceksin. Orijinal bir şey. Haydi başla.
Tamam. Kliniğe geldi.
Çok iyi gözlem, değil mi? Kliniğe geldi, içeri girdi. Başka?
Hızlı kalp atışı kronik bir hastalığı olduğu anlamına gelebilir.
Bak, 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 bak. Analizlere bak. Bak. Evet. Devam. Çok iyi gidiyorsun, devam.
Devam eden bir kulak iltihabı olabilir. Poliklinikte beklerken kulak içi basıncı artmıştır. Bu da mastoid kemiğini patlatmıştır.
İşte bu. Özlediğimiz Zeyno Hoca geri geldi. Zeyno Hoca'nın geri dönüşü. Harika. O zaman ne yapıyoruz? Kafa tomografisi, biyokimya, tam kan sayımı, bir de ne? Ne? Kültür. Kültürsüzler sizi. Hadi. Bir de fırsat bulursanız sağ kulağından içeri birazcık alkol dökelim, olur mu?
Sağ kulaktan içeri alkol mü? Kafası iyi olsun diye değil herhalde.
Yok. Kafasının içindeki hamam böceğinin kafası güzel olsun diye.
Kulağın içinde hamam böceği mi var?
Evet. Deli danalar gibi koşturmaya başlamadan önce sağ kulağını kaşıyordu. Ben de gideyim bakayım dedim. Şu adamın kulağının içinde ne var? Gittim baktım kulağının içine. Aa! Mini mini minnak bir hamam böceği bana el sallıyor oradan. Herhalde ısırmaya başladı. O yüzden o da koşturmaya başladı.
Yani tek sorun bu mu hocam?
Yetmez mi? Kafasının içinde hamam böceği var diyorum. Yetmez mi? <laughs> İğrenç.
Hocam bir soru. O zaman neden bu kadar çok test yapıyoruz?
Heh, güzel soru. Bravo, harika soru.
Çünkü ya siz bu testleri yapacaksınız ya da ben poliklinik yapacağım. Anlatabiliyor muyum? Kapito? Hadi gidin yapın şu testleri. Ya da ne yaparsanız yapın ama İpek'e gözükmeyin. Sakın. Sakın.
Ne güzel bir hayat ya bak. Kendi polikliniğe gitmemek için bizi teste gönderiyor, görüyor musun? Çok iyi ya.